Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Ee, benden çok ama çok ama çok istenen bir videoydu bu. Hatta bir tane daha istenen bir video var, onu da yapacağım ama korkarsınız diye çekiniyorum <laughs> açıkçası söylemek gerekirse. Ee, neyse, şimdiki videoya gelelim. Her zaman yapılan ve her zaman çok istenilen What's in your purse, yani çantandan, çantanın içinde ne var videosu yapacağız. Ee, şöyle çantamı göstereyim ilk önce. Coach çantam var. Ee, bunu da zaten sağ olsun e, Amerika'dan geldi. Yani eltim mi görümcem yine karıştıracağım ya ama söylemiyorum. Söylemiyorum. Ee, eşimin kız kardeşi getirdi diyorum sadece, bu kadar. Elti melti görümce falan karıştırmayın. İstemiyorum. <laughs> Bilmek de istemiyorum. Her zaman karıştırıyorum da zaten. Önemli değil. Benim tek söylemek istediğim sister-in-law. Sister-in-law ne demek? Artık eltim mi olur, görümcem mi olur, ne olursa olsun hepsi aynı gruba giriyor. Sister-in-law. Bu kadar yani. Ee, hukuksal olarak olan kız kardeşin gibi bir şey. Ee, evlilikten dolayı olan bir kız kardeşin gibi bir şey yani açıklaması da. Yani eltindi, görümcen neyse artık ne kadar kız varsa eşin tarafında olan hepsi sister-in-law. Bitmiştir olay. Neyse anacığım. Gördüğünüz gibi Coach e, çantam var. Bu şekilde altını şöyle açabiliyorsunuz. Burayı isterseniz böyle tekrar kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde. İki tarafında da öyle. E, ama benimki şu an açık, demek ki böyle taşımışım. Yani şu şekilde yapabiliyorsunuz çantayı. Gördüğünüz gibi. Kurdalesi de var. Kurdalesini isterseniz ayrı alıyorsunuz, istemiyorsanız almıyorsunuz. Sağ olsunlar almışlar benim için. Ee, çantayı çok beğeniyorum. Ciddi ciddi acayip beğeniyorum bu çantayı. Beğenerek de kullanıyorum. Neyse. Şimdi çantamızın içindekilere gelelim. Sağıma soluma bakıyorum. İlk önce ne var? Telefonum var. Telefonum ne? Ee, BlackBerry Torch, şu şekilde göstereyim. Bu kapağı şöyle çıkıyor. Arkasındaki de de çıkartayım. Evet. Attım hemen de. Gördüğünüz gibi parmaklanmış bir şekilde telefonum. E, bütün makyajlar falan üstünde olduğu için şöyle görüyorsunuz ki e, telefonum böyle. E, telefon numaram yani şu şekilde açılıyor, tuşlara çıkıyor, ondan sonra kapatıyorsunuz. Ve e, sizden gelen e-maillere tek e, bozulmadan çalışan <laughs> e, telefonun BlackBerry olduğuna inanıyorum. Çünkü e, iPhone kullanayım mı kullanmayayım mı diye bir şey bayağıdır e, bir ikilemde kaldım ben ama söylediklerine göre yani telefondan e, sim kartını veren telefon şirketi, e, network şirketi, neyse şey yani Turkcell, Vodafone bilmem ne falan filan gibi olur ya. Benimkisi T-Mobile. T-Mobile, T-Mobile e, olarak geçiyor Amerika'da. E, T-Mobile'dan bana dediler, siz dediler iPhone'a hiç geçmeyin. Çünkü iPhone güzel bir internet telefonu olmasına rağmen E-maillere bilmem nelere falan dayanmaz, kilitlenir. O yüzden sıkıntı çekersiniz diye BlackBerry önerdiler ve ben zaten dokuz yıldan beri BlackBerry kullandığım için, dokuz yıldan beri değil ya. Nereden atıyorum ben dokuz yıldan beri? Çalışmaya başladığımdan beri, altı yıldan beri ben BlackBerry kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden e, BlackBerry değiştirebileceğimi sanmıyorum ama bir delilik yapıp da iPhone'da alabilirim yani. İkisi de yanında <laughs> olsun falan diye bakalım. Şu anda bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Ondan sonra bakalım bakalım. Tabletlerim. Şöyle bir şey var. E, kutusu var. İçinde e, tabletlerim var. Mesela içindeki olanlar multivitamin tabletim var. Evening Primrose Oil tabletim var. E, bir de C vitamini tabletim var. E, bunların hepsi mesela benim şey pazar günü, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye bütün şeyleri görüyorsunuz zaten. Ona göre de zaten gününe göre gidiyorsunuz buradan. Ee, seçiyorsunuz hangi günse oradan tabletlerinizi alıyorsunuz. Böylelikle karıştırmamış oluyorsunuz. O yüzden güzel. Ben vitamin seven bir insanım. Güneş gözlüklerim var. Yaptırdım camını da. Güzel güzel. Ee, hala daha da kullanıyorum. Ee, Dolce and Gabbana'nın güneş gözlüğü. Tabii bu arada hala daha şeyini de bulamadım. Ee, kabında bulamadım. O yüzden çantamda öyle taşıyorum. Yine çizecek bir şey olacak diye bayağı da korkuyorum. <laughs> Ama inşallah bir şey olmaz. Ya da olmazsa artık gider şey yaparım yani. Ne yapayım? Tekrar yaptırırım. Hello Kitty yara bantlarım. Acayip seviyorum bu bantları. Çünkü ya bende olmazsa ya arkadaşlarımdan bir tanesinde falan sürekli ayaklarımızda böyle e, çok rahat ayakkabılar giymediğimiz için, topuklu ayakkabılar <laughs> giydiğimiz için genelde e, bunları ben yanımda taşıyorum. Ve benim her zaman mutlaka elim bir yanar, bir şey olur. E, bir çizik olur, bir şey olur. Tırnaklarımla oynarım, tırnaklarımı yerim. Neyse, e, o yüzden bu yara bantları gördüğünüz gibi şu şekilde e, her zaman yanımda. Çünkü çok tatlılar. <laughs> Türk Hava Yolları'nın ıslak mendili. Islak mendil her zaman yanımızda olsun. Burada da anahtarlarım. Ee, bu arada ben de Hello Kitty manyaklığı olduğu için e, biraz hastayım tabii Hello Kitty'ye. O yüzden şöyle bir e, Hello Kitty e, anahtarlığım da var. Çok seviyorum. Yıllardan beri kullanıyorum bu anahtarlığı. E, yıllardan beri dedim şöyle bir üç yıl falan oldu. Hala daha da taş gibi duruyor yani. Şöyle göstereyim tekrar. Sonra cüzdanıma gelelim. E, cüzdanımı Boyner'den aldım. Geçen yıl Türkiye'ye geldiğim zaman bu şekilde bayağı büyük bir cüzdan. E, ben buna genellikle e, evli kadın cüzdanı diyorum. <laughs> Çünkü bir genç kızın bence alabileceği bir şey değil yani. Bir anda evlendiğim zaman evlenme sendromuna girdiğim için herhalde aldım. Ee, nedendir bilmiyorum ama bilmiyorum yani. Nedense evlilik, evli kadın cüzdanı diyorum. Evli kadın cüzdanı gibi duruyor ama ya. E biz de evlendiğimiz için artık öyle bir şey olsun diye. Şu tarafta kartlar var böyle gördüğünüz gibi. Bu tarafta üst üste üst üste bindirdiğim kartlar. Ondan sonra da bu tarafta da böyle yine kartlar var. Burada da işte paralarda, maralarda, bilmem nelerde. Şu, tabii şu anda içinde para yok. Fakirim. Param yok. Kart olduktan sonra paraya ne gerek var zaten.
Onu da attık. Ondan sonra savuralım çantamızı böyle bir güzel bir şekilde. <laughs> Ondan sonra daha yeni parçalanmış ve kopmuş olan e, makyaj çantam var. Bunun içinden bu nasıl çıktı diye sormayın. Vallahi giriyor, bak bak. Bak nasıl da girdi hiç belli olmadı, gördünüz mü? Büyük çanta ya sonuçta. Neyse. Ee, şeyi fermuarını nasıl olduysa yırttım. İçinde fazla ürün şey yapmaktan. O yüzden ne tarafa çekseniz kapanmıyor. Neyse, yenisini alırız. Ee, arkadaşlarımla kaldığım zaman ya da arkadaşlarım gittiğim zaman şey falan, e, onlar başka bir yerde kalacaksan ve makyaj çıkaracaksan başka bir yerde, yanımda her zaman taşırım ben bunu. Acayip güzeller ve benim e, hatta dün akşam da Twitter'da da yazdım. Çünkü dün biraz içtik. O yüzden e, yorgundum. <laughs> Makyaj çıkarasım gelmedi böyle iki saat makyajını çıkardı, yıkadı, ondan sonra toniğini sürdü, ondan sonra kremini sürdü, bilmem ne falan fistan. O yüzden e, o tür günlerde ya da dışarı gideceğim bir gün, başka bir arkadaşımla kalacağım bir günde Johnson Face Care'in Daily Essentials Oil Balancing um, Facial Cleansing Wipes. Yani um, yüz temizleme, makyaj temizleme um, bezlerinden. Yeşil olanı kullanıyorum. Um, yağ oranı dengeliyor. Yağ oranı dengelediği için de güzel. Um, waterproof, yani su geçirmeyen, suda akmayan e, şeylerde bile, maskaraları bile çıkartıyor. O kadar güzel ve yani ertesi gün cildinizde hiçbir sorun olmuyor yani. Ne sivilce çıkıyor ne bir şey çıkıyor. Öyle M A C yüz seksen yedi, e, yıkamam lazım bunu. <laughs> yüz seksen yedi numaralı e, fırçası, fondöten fırçası. Pastel. Pastelden Magic Touch. Ben bunu ne olursa olsun her zaman yanımda bulundururum. Neden? Çünkü göz altları için mükemmel. Burun kenarı mükemmel. Ağız kenarı bilmem ne kapatıcı olarak mükemmel. Aydınlatıcı olarak mükemmel. Ondan sonra altında da farı var beyaz. Kaş altları aydınlatacak yerlerim varsa e, highlighter olarak, yani aydınlatıcı olarak kullanacaklar. Harika yani. Tamamıyla genel olarak harika bir ürün. E, ben en çok bir numaralı olan da bu herhalde. Bir numaralı olanı seviyorum. Bazen numaranı değiştiriyorlar ama yani benimkisi en açık olanı. Ondan sonra M A C'den um, Mineralized Skin Finish um, pudrası. Ondan sonra bu her zaman yanımda olmalı. Um, Dior'dan Lip Maximizer, um, Collagen Active olan um, dudak büyütücü parlatıcısı. Şu şekilde. Bu her zaman yanımda olacak. Ne olur ne olmaz. Bunu isterseniz rujun üstüne uygulayın, isterseniz tek başınıza, tek başına uygulayın. Yani güzel bir şey. Bu aralar favori olan e, rujum. Rimmel'den otuz numaralı Tell No One isim, Tell No One isimli e, ruju şu şekilde. Turuncu koral bir renk. Şöyle bir şey var. Lip Coat. Lip Coat ne? E, mesela diyelim kırmızı bir ruj sürdünüz, siyah bir ruj sürdünüz, koyu renkli bir ruj sürdünüz, e, cırtlak bir renkli bir ruj sürdünüz. Onun akmasını, kokmasını, bu yerlere bulaşmasını istemiyorsanız lip coat'la e, bir kere şöyle üstünden geçiyorsunuz. Oje gibi bir şey. Fırçası da şöyle. Bunu sadece böyle dudaklarınızı şöyle sürüyorsunuz.
Ondan sonra kuruyor. Ve ondan sonra dudağınızdan çıkmıyor. O yüzden gerçekten çok güzel bir ürün. İnternetten bulabilirsiniz. E, Lip Coat diye yazarsanız Lip Coat diye her yerde bulursunuz. Lip Coat nasıl yazılıyor? L I P C O T E diye yazılıyor. Ondan sonra şöyle kalemler. İki tane kalem var. Çünkü yanımda her zaman taşı, taşıdı, taşıdığım e, el notebook'um var. Notebook, notebook olmaz tabii bu. Notebook mu olur? Neyse işte defter, defterim var. Buralara böyle yazılar falan yazıyorum artık. Notlarımı falan tutuyorum. Sizinle paylaşacağım şeyler varsa buraya geçiyor mesela. Önemli bir şey, önemli bulduklarım ya da işte e, yazmak istediğim, bulmak istediğim ürünler falan fistan. Ondan sonra yanında ne var? E, Batiste'nin kuru şampuanı var şu şekilde. Saçımı düzelteyim. Hı. Hava eksik olmasın. <laughs> E, Batiste'nin kuru şampuanı var. E, mesela benim arkadaşımda kaldığım saçım yağlandı. E, duş almak istemiyorum. Hemen çıkmak istiyorum ama o yağlı saçla çıkmak istemiyorum. Mesela e, ya da bütün gün işte saç şeyi bilmem ne falan fistan saçlarım indi söndü bir şey oldu. E, ve yağlı diplerden yağlanmaya başladı. O zaman direkt e, bunu kullanıyorum. Bunu ne yapıyorsunuz? Çalkalıyorsunuz. İlk önce çalkalamayı unutmayın. Ondan sonra saçınızı ayırıyorsunuz. Ayırdığınız yere saçınızı sıkıyorsunuz. Ondan sonra masaj yapıyorsunuz saçınıza. Sonra o ürün gitmiş oluyor. Ee, içinde pudra var. Pudra olduğu için de isterseniz e, bebek pudrası da kullanabilirsiniz saçınızı. Yani illa bu ürünü alacaksınız diye bir şey yok. Ama güzel kokuyor. Yani yanınıza taşınıyor. Paketi de güzel. O yüzden ben seviyorum. Ondan sonra parfümüm var. Ee, Marc Jacobs'tan Daisy parfümüm var şu anda yanında olan. Bu çantada olan. Oh, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok seviyorum. Bayılıyorum ben bu ürüne. Ürüne dedim parfüme yani. Tozlanmış, kirlenmiş gibi duruyor böyle bu arada. Çantada ne olduğunu bilmiyorum ama um, Daisy Marc Jacobs bunu kullanıyorum. Beğeniyorum da. Güzel bir kokuyor. Diyor kirpik yapıştırıcısı var. <laughs> Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Çıkar mı kar bilmem ne. O yüzden yanında olsun. Takma kirpik çok taktığım zamanlardan kalma bir şey bu. Um, hala da takıyorum. O yüzden hala da da um, çantamda bulunuyor. Ondan sonra şöyle bir saç um, klip. Klip neydi? Klibi var işte. Neyse artık. Tokam var yani. Yine şöyle bir e, L'Oreal'den Ultra Shine Glam Shine e, altı saatlik e, ruju var. Ondan sonra Hacı Baba baklavacıdan <laughs> çantamda kalmış. E, ıslak mendil var. Hacı Baba seni çok seviyorum. Bana su böreği yapsana. <laughs> Bana su böreği gönder falan. Ondan sonra bir de e, uçaktan falan kalan bir şey. Bu sürekli yanımda taşıyorum. Otobüse falan binersem ki eğer bir şey olursa otobüse binersem ben otobüste hasta olduğum için, midem bulandığı için e, yolculukta mide bulanmalarına karşı olan bir hap taşıyorum yanında. Onun dışında da efendim başka da bir şey yok. E, çantamdakiler bu, bu kadar. Çantamdan ve benden size e, güle güle diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.